on sekizinci soru, bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır diye sormuş. Parçamıza bir bakalım. Kimse gitar alıp da iki günde çalmaya kalkışmaz. Tuvalin başına geçip resim yapmaya, dev bir taş parçasını alıp ondan heykel çıkartmaya, kameranın arkasına geçip film yönetmeye kalkışmaz. Ama iş yazı yazmaya geldi mi herkes kaleme sarılıyor. Tabii mektup yazıyorsanız, günlük tutuyorsanız sorun yok ama insan kendini yazar olarak görüyor ve bunu meslek olarak kabul ediyorsa bu işin bu kadar kolay olmadığını bilmesi gerek. Dikkat, bu işi bu kadar kolay olmadığını bilmesi gerek ifadesinden hareketle Denizli, yazarlığın sanıldığı kadar kolay elde edilen bir beceri ve meslek olmadığı vurgulanmaya çalışılmıştır. Bu nedenle sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Çeldirici seçenek A seçeneği olabilir belki. Yazarlığın çok fazla ilgi duyulan bir meslek olduğu. Hayır, çok fazla ilgi duyulan bir meslek olduğu değil, diğer sanatla ilgili olan diğer mesleklerin bir anda yapılamayacağının farkında olunup yazı yazmanın, yani yazarlığınsa sanki kolayca erişilebilecek bir şeymiş gibi göründüğü ve aslında bunun çok büyük bir hata ve yanlış olduğunu bilmesi gerektiğidir. Bu nedenle A seçeneği elenmiştir. Her işin kendine göre zorluklarının olduğu diyor Bursa seçeneği, fakat çok uzak bir kavram. Bazı türlerde daha kolay eserler verilebildiği, bununla ilgili hiçbir çıkarım yapamıyorum. Sorumuzun doğru cevabı kesinlikle D seçeneğidir diyoruz.